Meral. Meral.
Can Polat, sıra senin canında. Gel ortağının cesedini al.
Ne oldu?
Halit Çakır'ı vurduğunu söylüyor.
Nasıl?
Bilmiyorum Elif. Kahveye haber ver, telefonumu beklesinler.
Ha?
Efendim usta. Tamam usta, hemen çıkıyorum.
Ne oldu Memati?
Yenge. Yenge. Abimi vurmuşlar. Polat yanına gidiyormuş. Hemen hastane hazırlatmam gerek.
Dayı! Çakır'ı vurmuşlar.
Allah kahretsin.
Beni bağladılar. Enişteme seslenemedim bile.
Meral! Çabuk!
Tombalıcı gitti, Halit geldi. Bu işin sonu yok mu?
Eğer Çakır'ın kanını akıttıysa herkes ölene kadar bu kan akar. Metinimin, Çetinimin kanı yerde kalmadı abla. Allah'ın izniyle Çakır'ı hak ettiği yere yolladık.
Benim aslan kardeşim. Çakır mezara girdiğinde Polat içine girecek mezar arayacak.
Abla onun yatacak yeri yok. Kafasını kesip İstanbul'un sokaklarını gezdireceğim. Kim büyük, kim küçük görsünler diye.
Biraz daha dayan Çakır'ım. Biraz daha. Şöyle geçin, şöyle.
Uzmanları çağırdık. Gerekli bütün ekipmanı hazırladık. Arkadaşlarımız şu anda ameliyathaneyi hazırlıyorlar. Ekibimiz kendi alanlarının en yetkin kişilerinden oluşuyor.
Kanman bir şey lazım mı hekim bey?
Taze kan gerekebilir ancak hastanın durumunu henüz bilmiyoruz. Hatta kan grubunu bile bilmiyoruz.
B R H negatif.
Bir Polat'ı arasak mı? Nerede tam olarak?
Dayı benim kan grubum sıfır negatif, lazım olur mu?
Erhan, bir daha ben diyene kadar konuşursan seni tabuta koyar anana gönderirim.
Ha usta, başhekime veriyorum.
Vücuda isabet eden beş kurşun var. Biri sol dördüncü kaburgadan girmiş.
Kalbe mi gelmiş?
Zannetmiyorum. Meme başına daha yakın. Biri sağ yedinci kaburgadan girmiş. Biri tam midenin üzerinde. Biri sol sekizinci kaburganın üzerinde. Sonuncusu da... ondan üç parmak aşağıda.
Siyanotik bir görünüm var mı?
Tahmin ediyorum ki yarım saat olmuş. Tampon yaptım. Tansiyonunu yükseltmeye çalışıyorum.
İstersen yerini bildir, sana ambulans göndereyim.
Zaman kaybı olur. Zaten beş dakikaya oradayım.
Yavrucuğum bak, göğüs kalp damar cerrahına, üroloğa ve genel cerraha haber ver. Anestezi hazırlıklarını bitirdi mi?
Evet hocam.
Doktor beyden gerekli malumatı aldık, sağ olsun. Beş dakikaya kadar burada olacaklarmış.
Doktor mu? Yeğenim doktor mu bulmuş?
Herhalde. Arzu ederseniz odama buyurun. Burada ayakta kaldınız.
Kocamı göreceğim. İyiyim böyle.
Ben de iyiyim, sağ olun. Biz şöyle otururuz zaten. Neyse.
Ya hekim bey, şu meseleyi
Hastaneyi sarın.
Sakin ol.
Kuş uçmayacak Nevzat.
Ameliyatı en yapacağız.
Bu sefer hata istemiyorum.
Elimizde
Birazdan abi gelecek. Önde araba varsa kaldırın. Çabuk.
Hiç merak etmeyin.
Tamam abi.
Bunların hepsini halledeceğiz.
Sanki bir şey diyor.
Efendim kardeşim benim. Söyle. Vallahi hastaneye geldik. Billahi geldik.
Duyamıyorum ki.
Ben duyuyorum. Diyor ki bu nasıl araba kullanmak? Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Beni hiç mi sevmiyorsun diyor. Halbuki can kardeşi onu sevdiklerinden, çocuklarından, İstanbul'undan hiç ayırır mı?
Can Polat. Can Polat diyor.
Geliyorlar. Hadi hadi. Abi. Abi.
Yavaş yavaş.
Dikkat et. Tamam tamam. Dikkat. Dikkat. Yavaş. Hadi götürelim hadi.
Sarsmadan lütfen. Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi. Sakin olun. Abi dayan.
Çakır.
Evet hadi.
Sen iyi misin?
İyiyim. Elif bir şey rica etsem yapar mısın?
Tabii.
Kardeşinin yanına git. Burası çok kalabalık olacak. Sen Eren'le birlikte ol.
Olur.
Erhan, ablanı bırak gel. Abdülhey, üst baş bul. Dayı her şey hazır.
Hazır. Abla gidelim mi?
Gidelim.
Bir, iki, üç. Çıkın.
Dayı, ağır misafirimiz olursa onları sen ağırlarsın.
Hı hı.
Müsait oda neresi var?
Başhekim odasını açtı sağ olsun.
İyi. Memati, çocuklar her tarafa yerleşti mi?
Evet usta.
Gazeteciler, polisler gelecektir. Gazetecileri hiçbir şekilde hastanenin yakınında bile görmek istemiyorum. Polislerle de tartışmaya girmeyin. Bırakın işlerini yapsınlar. Bir problem olursa ben konuşurum.
Tamam usta.
Ne var Memati?
Usta nasıl olmuş?
Halit pusuya düşürmüş.
O kızın ne işi varmış orada yeğenim?
Dayı şimdi mevzumuz değil bunlar. Dediklerimi yapın.
Kalbi sıyırmış. Kan kaybı çok. Ben yukarıda çalışırken siz alttakileri temizleyin.
Kaç ünite kan var hemşire hanım?
Dört.
Sekiz daha bulsunlar.
Senin orada ne işin vardı Meral?
Babam kapattı. Kendim asmam için.
Çakır niye oraya geldi?
Bilmiyorum.
Halit?
Adamlarıyla bastı birden.
Meral. Çakır'ın söylediği en doğru şey ne biliyor musun?
Ne?
Aldığın nefes zarar.
Gazeteci yaklaşmayacak. Tanımadık insan içeriye girmeyecek. Başhekimle konuştuk. Hastaneye hasta kabul edilmeyecek. Çiçekçi böcekçi istemiyorum Nevzat.
Peki abi.
Büyüklerden gelen olursa içeriye geçirilecek. Gerisini ben hallederim.
Abi, çocuklar diyorlar ki Halit bu işi yapmış. Biz burada duracağımıza gidip Cerrahpaşa'yı bassak ya. Abimize kurşun sıkanların kafasını koparsak ya.
Ne zamandan beri emirsiz fikir yürütülüyor? Nevzat! Emredilen yerinden kıpırdayan olursa kafasına ben sıkarım.
Telefonunu ver.
İş mi cep mi?
Cep telefonunu ver, konuşacağım.
Ha o türlü. Nereden baksan bin kontür var. Her yeri arayabilirsiniz. Yurt dışına da açık.
Alo.
Efendim? Canım sen misin?
Eniştemi vurdular.
Öldü mü?
Ameliyatta, ağır yaralı.
Sen neredesin?
Hastanedeyim.
İsmini söyle, hemen geliyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı canım?
Sana.
Tamam. Geliyorum. Ben gelene kadar öl Çakır. Ayağıma dolaşma.
Yücel böbreğin durumu ne?
Abi fena değil. Damara gelmemiş. Sadece böbrek üstü bezleri parçalamış.
O zaman acele etme. Selami rahat çalışsın. Ya şu koteri tut.
Ünsal hocam, karaciğeri kenardan parçalamış. Damar koparmamış.
Benimki fena. Pulmoner ven zedelenmiş. Habire gölleniyor. Yücel aspiratörle çek.
Aspiratör.
Varan bir.
Nesrin, sen çok badireler atlattın. Güçlüsün. Neyin ne olduğunu bilirsin. Senden ricam bu sükunetini hep koruman. Ne olursa olsun.
Kocam yaşayacak Polat. Çakır yaşayacak.
Hepimizin inancı bu. Ama senin inancın hepimiz için önemli.
Ben bu oğlanı tanıdım tanıyalı, gerçi hanımının yanında bize laf söylemek düşmez ama olsun, söyleyeceğim.
İster ki havada uçan her kurşunun üstüne gitsin. Bunun yediğini Ulubatlı Hasan yememiştir. Ama o tepeye bayrağı dikmedi ya, nalları hayatta dikmez. Ben Çakır'ı tanırım.
Gel Meral. Biraz dinlen. Otur.
Bu kadar kan kaybıyla maşallah iyi direnmiş. Durum ne?
seksen beşe kırk beş tansiyon, altmış üç de nabız.
Yücel, kurşunu bulamıyorum.
Kurşunu değil de kurşunu atanı bulmak lazım. Herifi eleğe çevirmişler hocam.
İşin çivisi çıktı. Emanet sandığı yok. Ulan almış herkes eline bir silah. O ona sıkıyor, öbürü berikine sıkıyor.
Sen ne diyorsun Selami abi?
iki sıfır diyorum hocam.
Kimin vurduğu hala belli değil mi?
Sadece hastanede olduğu malumatını aldım abi. Ağır yaralıymış.
Vuran kaçar, vurduran gelir Orhan. Gidelim görelim.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Aile nerede?
Yukarıdalar. Buyurun.
İyi akşamlar. Geçmiş olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Her şey çok kötüydü. Halit yaptı. Halit'i tanıyor musun?
Çakır nasıl?
Ameliyatta.
Büyük geçmiş olsun Nesrin Hanım.
Sağ olun.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Herkes elinden geleni yapıyor. Eksik olmayın.
Sekizinci başka yok.
Her şeyi biz mi söyleyeceğiz be? Sıfır negatif tak. Dışarıya haber ver. Allah Allah.
seksene kırk. Nabız altmış. Solunum güçleşiyor.
Nerede bu kurşun? Skopiyi getirin. Dayan aslanım dayan. Az kaldı. Ahu, benim C D'yi çal.
Ölmemiş ama kevgire dönmüş.
Necmiye bak. Meğer tükürüğün ağzımızdan çıkmasını bekliyormuş. Daha yere düşmeden işi halletti.
Laz Ziya ne diyecek bu işe?
Bu senin adamın. Niye işe his karıştırmaya başladı Kılıç?
Bilmiyorum. Kızdan etkilenmiş herhalde.
Yanlış. Laz Ziya'nın evinde damadını vurduruyorsan, Ziya'nın adresine mektubu postalıyorsun demektir. Muhakkak bir cevap alacaksın. İşe his karıştırmak büyük yanlış.
Gel.
Efendim, yaklaşık bir saat önce Süleyman Çakır vurulmuş.
Durumu?
Ağır yaralı.
Allah kahretsin.